Biraz kuraklık mevzusuna, çünkü neler oluyor neler bitiyor. 38'i versin arkadaşlar. İstanbul'da geçen sene bambaşka bir hava vardı. Bu sene bambaşka bir hava var. Oynatın arkadaşlar bunu. 24 Ocak tarihinde geçen sene kar, kış, kıyametin olduğu bir haftayı yaşamıştık. Bu hafta ise gayet hava normal seyirde gitti. İstanbul'da baraj doluluk oranı %29, %28 seviyesine düştü. 2 aylık suyumuzun kaldığı belirtiliyor. 37'yi de verin arkadaşlar. Bir kuraklık alarmı mı var diye soruyoruz. Buyurun Hakan Hocam.
Hocam başla lütfen.
Ben başlayayım. Bayağı bir zaman önce büyük ihtimal beraber yaptığımız bir yayında burada hadisleri de alıp değerlendirmiştik.
Beraber yayında.
Tekrar az önceki görüntüyü verin.
Hadisler üzerinden bir hatırlama yapmıştık ki peş peşe gelecek 3 yıl boyunca olacak kuraklığı anlatıyordu hadisler.
Evet.
Ve ilk yıl gökteki yağış %30 tutar diyordu. Yağmur %30 oranında azalır. İkinci yıl %50 azalır. Üçüncü yılda sadece %20 oranında yağış alır dediği hadisleri bu programda birlikte anlatmıştık.
Birlikte anlattık.
Şimdi bunları yaşıyoruz. Yani biz anlatmıştık demenin çok manası yok. Biz bunları söylüyoruz, biz söylemiyoruz. Hadis külliyatında var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önümüzdeki zamanda problem yaşamayalım diye, Ümmeti Muhammed problem yaşamasın diye bunları bize aktarmış. Biz burada bilgiyle ilgili tatmin yaşayalım diye anlatmamış. Bunlar hem hadis külliyatında var, hem sonraki mücedditler ve evliyalar çok şiddetle aktarmışlar gelecek kuşaklara, hem de genel analiz ve raporlarda var.
Evet. Şimdi buyur hocam.
Şimdi son cümle Mustafa Hocam. Şimdi biz tam bu zamanın ortasındayız. Hep 2023 diye anlattığımız yıllardan beri 2023'e geldik. 2023'e. Kuraklıkla birlikte girdik. Bunun akabinde eski yayınları izlesin sevgili izleyicilerimiz. Bunun akabinde kuraklık, açlık, hayvanların sayısında düşüş, insanların büyük göçleri, büyük savaşlar vesaire, bunların hepsi anlatıyor. Nerede anlatıyor? Hocamın demin dediği 2025-27 dönemi özellikle çok çok önemli.
Evet.
Bu 23, 24, 25 son geçiş aşamaları, bu aşamadan sonra Allah esirgesin. Yani bundan sonra zor günler, kritik günlerdeyiz.
Kritik günlerdeyiz diyorsunuz. Bir de şu görüntüleri de verelim.
Ve burada bu iklim değişirken aynı zamanda iklim değişimiyle birlikte Amerika'nın Avrupa'ya baskısı, hakim olma arzularıyla yaptığı çok egoist hamleler ve Rusya'ya karşı hamleleriyle birlikte ve birazdan konuşacağımız harp teknolojisiyle iklimle ilgili çok fazla müdahaleler ediliyor.
42-43 buyurun hocam. 42 verin.
Yani
Mesela burası Cezayir.
Evet.
evet.
Güneybatısındaki bazı çöl bölgelerine kar yağdı. Bir de 43'ü verin. Öyle Mustafa Hoca'ya verelim pası.
Mekke bir ay önce üstteki gibi kurak, yani hani normal görüntüde aslında, şimdi yeşillenmiş.
Bir ay önce.
Evet.
Yani hava çok herhalde sıcak gitmiş.
Sürekli yağış. Kesinlikle. Bununla ilgili de hadis var. Mustafa Hocam'ın lafını almayayım ama bununla ilgili de
Evet. Müslim'den.
siz verin onu hocam.
Şimdi hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar Türker Bey. Arap toprağı, Arap yarımadası yeşillenmeden, bağ bahçeler, meyveler coşmadan kıyamet kopmayacak diyor. Müslim'den aktarılıyor bu hadis.
Evet, bu çok meşhur bir hadis.
Çok meşhur bir hadis.
Meşhur bir hadis. Şimdi gelelim Hakan Hocam'ın biraz önceki bahsetmiş olduğu konuya.
Evet.
Şimdi biz hep diyoruz ya, evet karşımızda bir küresel oligarklar var.
Kar yağışını verin tekrar.
Küresel bir çete var. İnsanlığı baş düşman olarak gören, yani biz insanları. Bunların bir saldırısı var mı bizlere karşı? Var. Ülkemizde kullanılan harp teknolojileri var mı? Olabilir. Ciddi derecede. Çünkü bunlar normal şeyler değil. Normal dış olaylar. Peki hiç mi bizde kabahat yok? Bizde de var kabahat. Bizde de. Diyor ki alimler, eski insanlar, kadim ocaklar, insanların çekmiş olduğu sıkıntılar etmediği şükürlerin karşılığıdır diye. Bir ülkede bir günde 12 milyon ekmek çöpe gidiyorsa bizim oturup düşünmemiz lazım. Programın başında bahsetti Hakan Hocam. Ekmek bizim en kutsalımızdı. Biz ne yapıyoruz ekmeği? Birazdan gelecek görüntüler var. Unla ilgili görüntüler.
Birazdan.
Birazdan onlar. Biz şükretmiyoruz. Evet, şükretmiyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Şükretmediğimiz ziyadesiyle de biz karşımızdaki tehlikeyi görmüyoruz, görmek istemiyoruz.
Ya bu harp olabilir mi Mustafa Hocam?
İhtimali çok yüksek hocam.
Harp ihtimali çok yüksek hocam.
Frekanslarla ilgili bir şey yapılmış
Çok yüksek.
Tabii tabii
Yapılmış.
olabilir diyorsunuz.
Yani şimdi
olabilir, olabilir.
Ekranlarını yine yeni açanlar varsa Mustafa Hoca birazdan 10 dakika 15 dakika sonra frekansla ilgili bir deney yapacak.
aslında bir sistemi göstereceğiz.
Sistemi gösterecek. Yani tam bu harpı biraz da anlama adına, hem de İstanbul'a gök taşı mı düştü? İlginç bir görüntü var. Birazdan onu da vereceğiz.
Bu teknoloji harp olabilir mi? Oraya gidip ölçüm yapmak lazım Türker Bey.
44'ü verin.
Olabilir mi? Olabilir. Gerçekten olabilir. Şu an zaten Çin'in yapmış olduğu bir, geçen programda da bahsetmiştik, bir teknoloji var. Yağmur yağdırma teknolojisi aslında.
Evet.
Yani yapay buluta bazı katkı maddelerini göndererek yapay yağmur yağdırıyorlar. Peki bunu yapay kar olarak yapabilirler mi? Ben biz izleyen kıymetli izleyicilerimize soruyorum. Eğer Cezayir'de yaşayan varsa veya kar görenler varsa lütfen kara çakmak tutsunlar.
Ne olur?
İçerisinde çok fazla katkı maddesi var. Plastik var. Kar yanar mı? Yanıyor.
İlginç bir şey.
Bugün bu yıl ilk kar yağar, Allah nasip ederse bize kara bir çakmakla denesinler.
Buyurun hocam. Bu görüntüler bu arada Brezilya'dan. Kırmızı bulutlar bu hafta yine çok fazla gündem oldu.
Brezilya'dan evet.
Hemen arkasında 45'i verin. Bursa'da bir haftadır konuşuyoruz. Mercek bulutları herkesin gündemindeydi. Öyle ki yurt dışındaki televizyonlarda bile yayınlandı. Ama bununla ilgili Rahman Suresinin 37 ve 38. ayeti önemli. Rahman Suresinin 37 ve 38'inde çok da severim Rahman Suresini. Gök yarılıp gül kırmızısı bir yağ gibi olduğu zaman artık Rabbinizin nimetlerinden hangisini inkar edebilirsiniz?
Aynen tasvir edilmiş.
Gök yarılıp gül kırmızısı bir yağ gibi.
Ayete gök yarılıp gül kırmızısı bir yağ gibi.
Şimdi görüntüyü verin tekrar, Bursa'daki görüntüyü.
Evet.
Mesela Bursa'daki bu bulut ilginç bir görüntü. Daha önce karşılaşmadığımız görüntü.
Evet.
Evet, bilimsel olarak mercek bulutu deniyor.
Ve Bursa gibi dünyanın pek çok yerinde çıktı.
Ne çıktı bu bulutlar?
Aynı zamanda. Paralel
Şimdi mercek bulutu
Bakar mısın?
zamanda. İşte bakın burada ayeti aynısı tasvir etmiş Allah Teala.
diyorlar. Şimdi bilim insanları dedi ki mercek bulutu, biz saygı duyuyoruz.
Rahman Suresi.
Peki bu bulut olan ilimiz Bursa'da ilk defa mı bu şekilde şiddetli rüzgar oldu? İlk defa mı rüzgar kayalara çarpıp bu mercek bulutunu oluşturdu? Hayır.
Bir de ayetin sonunda ne diyor hocam?
Aslında evet.
Haliniz ne olur onu gördüğünüzde diyor.
Evet.
Ha.
Yani burada bir de bir derin bir keskin bir uyarı var aynı zamanda.
Anlayabilen hocam.
Anlayabilenin.
Kanada televizyonu 47 verin, Bursa'da görülen bulutu UFO'ya benzetip haber yaptı efendim. Yani dünyanın her yerinde bakın bu Kanada televizyondan alınan görüntü. Çünkü çarpıcı ve enteresan bir görüntü. Çok sık rastlamadığımız bir görüntü. Birçok kişi bunu kıyamet alameti mi yoksa harp teknolojisini mi diye sordu hiç şüphesiz.
Bu kıyamet alametlerine daha çok benziyor.
Benziyor.
Öyle mi?
Çünkü ayette de görüyoruz. Yani ayette aynen tasvir ettiği gibi, tarif ettiği gibi görünüyor.
Ayeti bir kere daha versenize. Tam bunu şimdi akıllarına, hafızalara bir kere daha yerleşti.
Tam ayeti gök yarılıp da yanıp kızaran yağ gibi kırmızı gül haline geldiği vakit diyor.
Gül kırmızısı.
Gül kırmızı. Rengini dahi tarif etmiş.
Bursa'da var. Brezilya'da var. Kanada'da var.
Çin'de var.
Çin'de var. Aynı bulutlar.
Aynı bulutlar.
İlginç. Şimdi 54'ü verin arkadaşlar. Bir görüntü düştü her tarafa. İstanbul'a göktaşı düştüğü iddiası ve böyle bir görüntünün çıktığı iddiası <clears throat> birçok sosyal medyada dolaştı.
Evet.
Bir teyit yok. Bunu söyleyelim, bunu belirtelim. Ama düşmüş olabilir mi? Daha önce düştü.
Düşebilir.
Düşebilir. Tabii düşebilir.
Marmara bölgesinde çok düştü.
Evet.
Göktaşlarının düşmesinin sıklaşmasının bir anlamı var mıdır?
Şimdi 2 Şubat'ta 50 bin yılda bir geçen bir yine bir meteor bu. Halley kuyruklu yıldızı gibi çok aslında önemli bir geçiş yaşayacak dünya ve dünyadan çok yakın bir mesafede geçecek 2 Şubat'ta. Bu geçişlerin önünde arkasında muhakkak bir şeyler olmuş <coughs> tarih boyunca. Bize 80'lerde de Halley mesela bütün dünyada gündem olmuştu. Bunun hemen önünde böyle meteor yağmurları olabilir, bir takım böyle göksel olaylarla karşılaşabiliriz vesaire. Allah esirgesin tabii büyüklerinden ama burada aslında bizim önemli bir geçişte olduğumuz ve 2 Şubat tarihini de not alalım. Bu 2-2 tarihi önemli bir tarih. Bunun önü ardı hakikaten yeni başlangıçlara Yeni sürece bize sinyaller veren
2 Şubat önü ve arkası diyorsunuz.
önü ve arkası. Evet, evet.
Evet.
Önümüzdeki günler.
Mustafa Hocam Göktaş'a.
Şimdi hocam bunlar olabilir. Göktaşı düşebilir ama bizim burada dikkat çekmek istediğimiz başka bir konu var. İlerleyen görüntülerimiz de var. Şu an biz maalesef insanlık olarak müthiş bir teknoloji çağında yaşıyoruz. Bakın müthiş bir teknoloji çağındayız. Bu teknoloji çağı inanılmaz derecede holografik görüntüleri anında gösterebilen ve elinizde bu teknolojinin eşdeğer bir teknolojisi yoksa ayıramayacağınız statüde holografik görüntüler var. Aslında bunlar bir deneme görüntüleri. Birazdan gelecek bulutlar var. Çin'de yaşanan olaylar var. Bu göktaşı mıdır?
Volü verin arkadaşlar.
Ne söylemiştiniz? Bir teyidimiz yok.
Bir teyit yok ama bu tip fotoğraf şu anda sosyal medyada çok fazla.
Medyada gündem.
Evet.
Peki aynı fotoğrafı hologram teknolojisini yapabilir miyiz? Birebir aynısını yapabiliriz. Birebir biz bu stüdyoya hologramla UFO da indirebiliriz. Sadece o teknolojiye sahip olmamız lazım.
Çok acayip.
Burada bir şey ilave etmek istiyorum. Mekan İstanbul.
Evet. Yani
Kadim bir şehir.
Yani bir nokta atışı, bir tarif var.
Kadim bir şehir.
Büyük ihtimalle holografik bir şey de olabilir. Eğer varsa tam olarak bilmiyoruz ama İstanbul'a,
bunun videolu bir hali olduğu belirtiliyor arkadaşlar.
Evet.
Onu bir bulun. Videolu bir halinin olduğu belirtiliyor. Ne olur bir bulun. Verin, verin.
yani burada bir atak var ise de İstanbul'a karşı yapılmış bir atak.
Keşke daha önce verin. Bu vol hali. Sesi var mı? Sesi var mı arkadaşlar? Sesi yok. Bir kere daha oynatın. Bir kere daha görelim. Bu bayağı çakmış ya.
Bayağı göktaşına benziyor.
Göktaşı da benziyor.
Yalnız hologram da olabilir. Yani gökte hologram ayıramayız.
Hologram yani şimdi çok zor.
Acayip bir görüntü. Birden bir parlıyor.
Ses olsa Türker Bey ses. Ses olsa. Çünkü göktaşı düşerken yüksek bir hızla düştüğü için
Ve çok alçaldı Mustafa Hocam. Yani parçaları falan olması lazım yani.
evet.
Öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle parçalar olması lazım.
Tabii.
Bir de ses olur. Çünkü havayla ciddi derecede temas ettiği için
Ses de olur.
O zaman şimdi ekranları başında bizi izleyenler varsa, göktaşını gördüğünü iddia eden kişiler varsa bana Instagram'dan ulaştırın.
göktaşı da ses olur. Evet.
Burada canlı canlı yayınlayalım.
Tabii tabii ulaşsın.
Aynen.
Parçaları da varsa bulan denk gelen parçalarını da.
Ki parçalar olması lazım.
Evet, bu çarpıcı bir görüntü. Bu da bize 19'u verin arkadaşlar. Neyi gösterir? Yani kıyamet mi yakın? Neden ters dönüyor iç çekirdek?
Biz ne demiştik Türker Bey? Bizi aslında linç etmişlerdi. 8 Kasım'da dünyanın rezonansını oynayabilirler dedik.
Evet.
Ve bunun dünyada farklı etkileri olabilir dedik mi? Dedik. Ve hemen akabinde nelerle karşılaştık? Dünyada farklı şekilde dönen hayvanlar kendi ekseni etrafında. Şu anda bakın dünyadaki, dünya çekirdeğindeki rezonans tersine dönüyor. Dönüyor mu? Dönüyor. Bilim insanları bunu söyledi mi? Söyledi. Biz ne yaşıyoruz? Yağmurumuz yağmıyor, karımız yağmıyor. Kışı kış gibi yaşayamıyoruz. Bitkilerimizdeki Ağaçlarımızdaki Ocak ayında çiçek açmaya başladı. Filizlenmeye başladı dalları. Demek ki dünyada bir rezonansla sıkıntısı var.
Yani denge bozulduğu için rezonansta diyorsunuz, iç denge farklı dönüyor.
Denge bozulduğu için. Tabii ki bu ilahi bir müdahale mi, dışarıdan bir müdahale mi? İncelemek, araştırmak lazım.
19A'yı versenize Hakan Hocam.
Şimdi burada hocama ek olarak söylemek istiyorum. Dünyanın 1670 kilometre kendi ekseni etrafında dönüşü var.
Evet, doğru.
Doğru mu hocam? Şimdi 1970'lerden bu yana böyle bir değişim olduğu konusunda işte bilimsel dergilerde haberler çıkıyor. Yani bunun normal olabileceği konusunda vesaire. Salıncak etkisi yapabileceği.
Acil toplantıya çağırmışlar bilim adamlarını.
Tabii 70 yılda bir böyle retro olabileceği vesaireler söyleniyor ama bununla ilgili şimdi dünya çekirdeği eğer ters yönde dönüyorsa, ki dünya çekirdeği dediğimiz Plüton gezegeni büyüklüğü kadar, yani bayağı yoğun ve çok kuvvetli bir yapı.
Tekrar dünyayı verin dönüşü.
Eğer ters yönde dönüyor ise akabinde, şimdi hadisi verebilirsek bu konuda
Şimdi verelim, evet. Ben hemen okuyayım istiyorsanız hocam.
lütfen
Ebu Hureyre'den aktarıldığına göre Resulullah Aleyhi ve sellem söylüyor. Güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmaz. Batıdan doğunca insanlar görür ve hepsi de iman eder. Ancak daha önce inanmamış veya imanın sevkiyle hayır kazanamamış olan hiç kimseye bu iman fayda sağlamaz.
fayda sağlamaz. Yani tövbe kapıları da kapanmış olur diyor.
Kapanmış olur.
Ne zaman? Güneş batıdan doğmaya başladığı zaman.
Battığı yerden doğmadıkça.
Yani dünyanın dönüş istikameti değiştiği ya da dünyanın ekseni takla attığı zaman. Bu ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Bu ne demek hocam?
Çok.
Yakın mıyız ona yani?
Çok.
Bu şey var, hadis var.
Evet.
Güneş batıdan doğacak hadisi var. Ve şimdi bilim adamları ifade ediyorlar ki dünya çekirdeği ters yöne dönüyor.
Evet. Evet.
Dünya çekirdeğinin böyle bir çekim alanıyla birlikte bu süratle 1600 kilometre dönen, ekseninde 1600 kilometre süratle dönen dünyanın içinde ters dönmesi dışarıdaki yapının da
24'ü verseniz arkadaşlar.
Tabii.
nihayetinde ters döneceği manasına gelir.
Ters dönmesi.
O zaman bu hadis doğrulanmış olur ama ne olmuş oluyor o zaman? Ne diyor? Tövbe kapıları kapanmış. Onlar inanırlar ama geç kalınmış olur diyor. Hadis-i şerif var.
Hadis-i şerif.